Merhaba, BilişimBI Datalytics ileri düzey kullanımında fonksiyon editöründe yer alan yüzde hesaplamada grup toplamına göre yüzde hesaplama işlem adımlarını anlatalım. Grup toplamına göre yüzde hesaplama fonksiyonunu anlatalım. Grafikler menüsünden sütun grafik ikonuna tıklıyoruz. Veri sekmesinde yatay eksene kriterimizi, gruplanacak olan verileri seriler alanına sürükle bırak yöntemiyle taşıyoruz. Fonksiyon editörü butonuna basıyoruz. Yüzde butonuna tıklıyoruz. Alanlar kısmında ölçüm değerini ve fonksiyonunu seçiyoruz. Yüzde hesaplama şeklini açılır liste yardımıyla grup toplamına göre seçiyoruz. Fonksiyon adını ve gerekirse açıklamasını giriyoruz ve fonksiyonu kaydediyoruz. Oluşturulan fonksiyon sürükle bırak yöntemiyle veri alanlarına taşınır. Uygula butonuna basıp kapat ile bu ekrandan çıkıyoruz. Veri sekmesinde yatay eksene taşıdığımız kritere göre yüzde değerleri görüntülüyoruz.